Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi tam zamanı olan e, bir meyveden sizlere bahsetmek istiyorum. Faydaları saymakla bitmez arkadaşlar. E, şöyle ki tam zamanı olan bu meyvemizin kabuklarını soyduktan sonra bu şekilde dilimliyoruz. Her gün bir tane yerseniz vücudumuza müthiş faydası var. Bunlardan bir tanesini ele alırsak e, kabızlık problemi, metabolizma sevgili arkadaşlarım, birçoğumuzun e, sorunu olan kabızlık e, aslında evde doğal malzemelerle e, ilaçsız yok edilebiliyor. Bu da bunlardan bir tanesi. Yapmamız gereken, dediğim gibi kabuklarını soyduktan sonra dilimlediğimiz şeftaliyi sabah aç karnına kahvaltıdan önce, yani kahvaltıdan bir on beş yirmi dakika önce şöyle bir kasemizin ya da fincanımızın içerisine yoğurdumuzu koyalım. Sonrasında içine şu kadar bir miktar keten tohumumuzu ekleyelim. Keten tohumunun da faydalarını mutlaka duymuşsunuzdur arkadaşlar. Ee, hem zayıflamada çok etkili hem de bağırsak çalıştırmada, bunun dışında vücudumuza da çok faydası var. Yoğurdumuzun içerisine keten tohumumuzu koyduk. Şimdi iki dilim e, bu şekilde kabukları soyulmuş şeftalimizi ince ince kıyıp yine e, yoğurdumuzu içerisine ekleyelim. Evet, ekledikten sonra bunu güzelce afiyetle yiyelim arkadaşlar. Her sabah kahvaltıdan önce mutlaka tüketelim, kabızlıktan kurtulalım. Unutmayın, kabız iseniz zayıflamanız biraz zor olabiliyor. Özellikle göbeğiniz e, kabız olduğunuz sürece şiş olabiliyor. O yüzden e, bu kürü kullanırsanız kabızlıktan eser kalmayacak. Yani çok affedersiniz, bağırsaklardaki dışkıyı yağ gibi bağırsaklarınızdan söküp atacak. Denemesi bedava arkadaşlar. E, zaten kullandığımız besinler de sağlıklı besinler. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum.